Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Haftalık Top on listesinde total reytinglere göre bu hafta en çok izlenen on diziyle birlikteyiz. T R T'den Gönül Dağı dizisi on otuz beş ile bu listeye girmeyi başarırken hemen ardından gelen Arka Sokaklar ise bu hafta sekiz elli sekiz ile yine bu listedeki yerini almış durumda. Çukur ve Maraşlı Pazartesi'nin iki iddialı dizisi, büyük rekabet içinde olan iki dizi de bu hafta total reytinglerde yedi yetmiş beşlik bir reyting oranına sahipti. Bu oranlarla da bu listeye girmeyi başarmış durumdalar. Ve gelelim Top on listesinin daimi üyelerinden Masumlar Apartmanı'na. Dizi bu haftada on bir sıfır dokuzla yine bu listedeki yerini alıyor. Hemen arkasından bir başka daimi üye Sadakatsiz. O da bu haftayı total reytinglerde on bir yirmi beş ile kapatmıştı, hatırlayacaksınız. Yine bu listedeki yerini alıyor. Yasak Elma ise bu hafta iyi çıkış yapan dizilerden bir tanesi, yedi doksan sekiz ile hem bir üst gruba yaklaşıyor hem de Top on listesine girmeyi başarıyor. Uyanış Büyük Selçuklu bu haftada yine bu listedeki yerini on yirmi yedi ile almış durumda. Ve Top on listesinin bir başka daimi üyesi Bir Zamanlar Çukurova, o da bu hafta on iki yetmiş dört almıştı, hatırlayacaksınız. Yine bu listedeki yerini alıyor. Kırmızı Oda ise bu hafta sekiz seksen bir ile Top on listede olurken geçen haftanın lideri Kuruluş Osman yine on üç kırk sekiz ile bu haftada Top on listesinde lider. Bu sonuçlarla birlikte Top on listesine genel olarak baktığımızda Kuruluş Osman haftanın lideri olurken bu hafta en çok izlenenlerde ikinci sırada ise Bir Zamanlar Çukurova bulunuyor. Üçüncü sırayı Kanal D'den Sadakatsiz dizisi alırken dördüncü sırada ise Masumlar Apartmanı bulunmakta. Hemen ardından T R T'nin iki iddialı yapımı beşinci sırada Gönül Dağı, altıncı sırada ise Uyanış Büyük Selçuklu dizileri yer almakta. Kırmızı Oda ise bu hafta yedinci sırada tamamlarken sekizinci sırayı Arka Sokaklar dizisi almış durumda. dokuzuncu sırada ise Fox T V'den Yasak Elma dizisi bulunurken bu hafta Top on listesinin son sırasını ise iki dizi yedi yetmiş beşlik oranlarla paylaşıyor. Evet arkadaşlar, bu videoda da haftalık Top on listesinin sıralamasını yaptık. Bu haftanın en çok izlenen dizilerini paylaştık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.